Temmuz yargılamalarından Akın Öztürk. Akın Öztürk mahkemede ifade vermiş. Ne takip eden var, ne dinleyen var. Evet, bir takip eden var, onu zaten birazdan göreceksiniz. Zaten bu ifadeyi de oradan aldık. Ama onun dışında gazetecilik 15 Temmuz davalarını, darbe davasını takip etmiyor. Ya bir darbe girişimi söz konusuysa bu darbe girişimini kimler yapmış ve onlar kendilerini nasıl anlatıyorlar? Tanık sanık ifadeleri neler? Bu iş nasıl cereyan etmiş? Aydınlansın, bilinsin, ortaya dökülsün. Hadi mahkemeyi canlı yayınlamayı geçtik. Mahkemeye böyle ekipler gönderip de gün gün rapor etmez misiniz? Türkiye'de gazetecilik yapıyor olsaydım bültenin büyük bir bölümü buna ayrılırdı. Eğer yani duruşma günlerinde bültenin büyük bir bölümü buna ayrılırdı. Gazete yapıyor olsaydım da tam sayfa verirdim ifadeleri. El ayak öpmedim. Hak ettiğimle yükseldim. Korkup da davet ettiğim halde buraya gelip hakkı söylemeyenlerden olmadım. Hulusi Akar, Yaşar Güler dönemin Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı. Gelsin mahkemeye gerçeği söylesin. 9 yılı mesele etmeyeceğim. Gerçeği söylemeyenlere hakkımı helal etmiyorum. Ah adalet demiş ki bu ifadeleri duruşmaları takip eden Ömer Faruk Gergerlioğlu söyledi. Akın Öztürk'ün bırakın darbenin bir numarası olması, darbeyle bir alakası yok. Çok net, uzun süredir araştırdığım bir konu. Yargıtay da kararı bozdu. Birleşmiş Milletler kararı da var. Birazdan bakacağız. Büyük yanlışlık var diyor. Büyük bir kumpas var ve bu konuda artık kamuoyu uyanmalı. Akın Öztürk'ün avukatı darbenin bir no'su diyorsun. Darbecilerin darbe öncesi toplantılarında Akın Öztürk'ün başka yerde olduğu ortada. Hiçbir toplantıya katılmamış. Hakkında ifade yok. Bir üyelik suçlaması da yapamıyorsun. Kalkmış bir numara diyorsun demiş. Avukatı Özlem Barıner, masumdur, darbeci değildir, FETÖ'cü değildir. 15 Temmuz'da yaptığı şey Abidin Ünal'ın Hava Kuvvetleri Komutanı talimatıyla Akıncı üssüne gitmesi, akabinde Genelkurmay Başkanı'nın talimatıyla darbecileri vazgeçirmeye çalışmasıdır. Bu hususların aksi ne Abidin Ünal ne Hulusi Akar'ın ifadelerinde vardır. Hulusi Akar gitti işte Milli Savunma Komisyonu Başkanı olarak şu anda. Abidin Ünal da galiba Ibiza Adası'nda aldığı yazlığında ömrünün son günlerini geçiriyor. İşte mahkemeye gidecekler de ifade verecekler. Çok beklenir. Birleşmiş Milletler bile bunu anladı ve hakkında derhal tahliye kararı verdi. Biz de bugün kendisinin derhal beraatine karar verilmesini talep ettik demiş.